Herkese yeni bir videodan daha merhabalar. Ben Ezgi, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir mukbang videosuyla daha birlikteyiz. Uzun zamandır böyle sizinle baş başa bir mukbang videosu çekmediğimi fark ettim. Sanırım bu kanaldaki en son mukbang videosu işi bıraktıktan sonra çektiğim mukbang videosuydu. Sonra annemle bir mukbang videosu çekmiştik. Ne kadar çok mukbang dedim. Şimdi de böyle ev haliyle biraz daha samimi olabileceğimiz, bana da böyle sizinle dertleşmenin iyi geldiğini bildiğim için, sizin de kendinizi rahat hissetmenizi istediğim için aslında biraz böyle ev haliyle karşınızdayım. Altımda pijamam, üstümde <laughs> krobum. Sizin için tek yaptığım şey şu takılarımı. Bu da biliyorsunuz bir önceki videoda söylemiştim. Çok severek kullandığım. Bana hediye olarak gelen takılardan bir tanesi. Böyle takılarımı ve küpelerimi taktım. Bugün zaten dışarıdaydık. Makyajımı da henüz silmemişken neden bir mukbang videosu çekmiyorum dedim. Bize eşlik edecek olan şey gördüğünüz gibi bir bardak çay. <laughs> Ve burada da iki dilim ıslak kek var. Bunu normal bir ıslak kek zannediyorsanız yanılıyorsunuz. Size şöyle göstereceğim. Biraz daha yakından göstereyim hatta. Unsuz, şekersiz, yağsız bir ıslak kek. Dün bunu bir tarifte görüp deneyimledim ve inanılmaz güzel. Videosunu çekmedim. Ama oldukça basit. Hemen size de söyleyeyim, mukbang videosunun içinde kısa bir tarif. Çünkü bunu soracaksınız biliyorum. 2 adet olgun muzu çatalla eziyorsunuz. İçine 2 yemek kaşığı kakao, 150 gram kadar da fındık ezmesi ya da fındığı siz kendiniz alıp robottan geçirip ezme haline de getirebilirsiniz. Sadece bu 3 malzeme var içerisinde. İyice bütün malzemeleri karıştırıyorsunuz, harmanlıyorsunuz, bir harç elde ediyorsunuz zaten. Bunu da 20 dakika boyunca 170 derecelik fırında pişiriyorsunuz ve içi sulu sulu kalıyor. Biz çok beğendik. 2 dilim de böyle küçük bundan yiyeceğim akşam çayının yanında. Bu arada gözüme bir şey kaçtı. Açı falan nasıl oldu böyle? Bu arada ben odamın yerini değiştirdim. Yani odamdaki iki eşyanın yerini değiştirdim. Bir makyaj aynası şu an tam sizin karşınızda duruyor. Biliyorsunuz benim ışıklarım da orada. Oradan geliyor bana. Gardırobumla makyaj aynamın yerini değiştirdim. Böyle daha tatlı olduğunu düşünüyorum. Şurada arka planda bir şeyler yaptım ama benden çok görünmüyor. Bunları zamanla şey yapacağız. Aslında o ananası şuraya alsam görürsünüz arkadan. <laughs> Güzel bir görüntü olması için hemen görüyorsunuz. <laughs> Bence böyle çok güzel oldu gerçekten. Mukbang'in konusu sizce ne olabilir? Başlıkta biliyorsunuz zaten ne olduğunu ama ben <laughs> bilmiyorum asla. Bir tane şundan yiyeyim mi?
Bunu mutlaka deneyin. Bir yudumda çay. Ay ben böyle çikolata çikolatayım, dişlerim simsiyah. Düşünsene. Bu da ödülümü de sizin gözünüze sokar gibi buraya koymuşum ama bunun her zaman yeri buradaydı arkadaşlar. Burayı özellikle düzenlemedim. Sadece şu <laughs> ürün yerleştirmemi sadece buraya koydum. Bunun dışında işte arkaya, şu balkondaydı şu peri ışıklarda. Artık tabii havalar soğuduğu için balkonda çok oturulacak gibi değil. Dedim bari içeri alayım, içeride kullanayım ya. Şimdi mukbang videosunun konusuna gelecek olursak birazcık yine bu kilo konularından sohbet edelim istiyorum. Aslında genel bir sohbet de olabilir bu video. Siz de yemeğinizi, çayınızı, kahvenizi alıp bana eşlik edebilirsiniz videonun bu noktasında. Öncelikle herkese iyi pazarlar diliyorum. Tahminimce bu videoyu pazar günü öğlen saatlerinde yayınlamış olurum. Kilo verme durumlarınız ne alemde? Öncelikle size bunu sormak istiyorum. Çünkü ben ilk bu yeni yıla kadar zayıflama challenge serisini başlattığımda bayağı bir katılım olmuştu. Alta sizler de yorumlar yazmıştınız. Ben de varım, ben de varım şeklinde. Tabii ki bir kısmınız zaten benim bir günde ne yiyorum ya da vlog videolarımın altında kendinizi gösteriyorsunuz. Buradan gösterenlere kocaman sevgiler. Ama bazıları var. Buradan izliyorsunuz eminim. Sessiz takipçilerim benim. Genelde çok böyle nadir yorum yazarlar. Nadir kendilerini belli ederler ama onların da hissedebiliyorum benimle olduklarını bu yolda. Öncelikle bir sormak istiyorum. Aşağı mutlaka yazın. Bana özelden de yazabilirsiniz. Bana özelden yazan hemen hemen herkese cevap veriyorum. Bazı mesajlar böyle gizlenen istekler diye bir sekmeye düşüyor. Niyeyse bilmiyorum. Orada olmuş oluyor. Ara ara orayı kontrol ettiğimde denk gelirse görüyorum. Geç de olsa mutlaka cevap veriyorum. Yani bana yazmaktan çekinmeyin çünkü ben sizden biriyim arkadaşlarım. Bu yola yeni çıkmadım. Yıllardır önümüzdeki ay Kasım'ın 16'sı da benim doğum günüm. Çok az bir zaman kaldı. 2022 yılında olduğumuz için hala 32 yaşımı dolduracağımı düşünüyorum ama henüz 33'e girdiğimi düşünmüyorum. 2023'ün 16 Kasım'ında 33 yaşımda olacağım. Yani 32'ye gireceğim. Artık böyle saymasam daha iyi olmaz mı? Yaşlanıyorsun Ezgi'ciğim. Ama bu saç beni genç göstermiş. Hepiniz aynı şeyi söylüyorsunuz. 2 hafta önce ailemin yanından geldim. Cuma günüydü. Bu cuma 2 hafta oldu. Onların yanından açıkçası döndüğüm zaman böyle bir kendimi bir tık yalnız hissettim. Çünkü bütün günümün çoğu kısmını genelde annemle, akşamlarımı da annem ve babamla geçiriyordum. Burada Kerkayas çalışıyor. Akşam 6'ya kadar falan yalnızdım. Tabii ki siz varsınız. Tabii ki şu an hani düzenli bir işte çalışmıyor olsam da artık bu benim yeni işim gibi. O yüzden de çok mutluyum. Tabii ki video editliyorum, video çekiyorum, işte diğer platformlarda içerik üretmeye çalışıyorum falan. Yoğunum aslında. Hani boş değilim zaman olarak ama bir yandan da boşmuşum gibi. Çünkü sabit bir yerde çalışmadığınız zaman, birinin elinden her ay belli bir tarihte maaş almadığınız zaman özellikle birazcık daha kendi egemenliğinizi kurmuş oluyorsunuz. Bu hem iyi bir şey O otoriteyi sağlayabilirseniz bu arada mükemmel bir şey. Ama ben tam sağlayamamış olduğum için dönemindeyim şu an. Tabii ki yeniden bir işe girip çalışmayı düşünmüyorum şu anda. Benim bütün işim gücüm hazır burasıyken bunu ilerletmeyi, büyütmeyi, sizinle birlikte daha iyi yerlere gelmeyi düşünüyorum açıkçası ve maalesef günümüz şartlarında başka bir işte çalışıp aynı zamanda size bu kadar zaman ayıramam. Daha önce çalıştığım halde çok zorlanıyordum. Evden çalıştığım için bir tık daha avantajlıydım ama şu anın şartlarıyla bir işe girip çalışıp hem aynı zamanda içerik üretmek beni bayağı zorlayacak bir şey. Mental açıdan şöyle düşünüyorum, kendimi değerlendirdiğim bir süreçten geçiyorum. Tam böyle mevsim geçişleri aslında en tehlikeli zamanlar. Özellikle böyle benim gibiyseniz, sürekli bir kilo alıp verme döngüsünün içine yıllardır giriyorsanız ve çok çabuk down olabiliyorsunuz diyeceğim. Bana kızacak bir kısmınız. Yani çok çabuk modunuzu düşürebiliyorsunuz. Hop, modumu yakalayamıyorumsanız. Çok tehlikeli bir dönem aynı zamanda bizler için. Çünkü tam böyle o yazın bütün enerjisi, sıcaklığı, cıvıltısı falan her şey gayet güzelken her gün güneş görmeye, her gün biraz da olsa D vitamini almaya vücudumuz ve beynimiz ve ruhumuz alışmışken artık böyle gri havalar, daha soğuk kıyafetler, daha soğuk havalar olduğu için daha büyük kıyafetler bizi sıkan, aslında beni diyeceğim, beni sıkan bir mod yani. Ben Kasım doğumlu olmama rağmen insanlar genelde şöyle bir baktığım zaman herkes doğduğu ayı, doğduğu mevsimi bayağı sever. Ben de seviyorum aslında bahar ayları. Özellikle çatalımı yün girmiş. İlkbahar, yaz, sonbahar güzel mevsimler yani. Kötü değil kesinlikle ama ya bana sorarsanız ilkbahar mı sonbahar mı? Tabii ki de ilkbahar derim yani. Çünkü sonunda bir yaz mevsimi seni bekliyor, onu biliyorsun yani. Sonbahar kış gelecek yani. Geldi bile, gördüğünüz gibi kazaklar falan çıktı. Böyle bir bıraksam depresyona girermişim gibi. Bana kızmayın, sürekli böyle her videomda işte ama sen de hep depresyon depresyon diyorsun gibi düşünebilirsiniz. Öyle değil arkadaşlar. Gerçekten bu özellikle depresyon gibi psikolojik durumları lütfen hafife indirgemeyin. Benim ciddi bir sağlık problemim de olabilirdi. O zaman daha ciddiye de alabilirdiniz belki ama gerçekten bu psikolojik durumlar da diğer sağlık problemleri kadar etkili, yani önemli ki hatta bence en önemlisi psikoloji. Bir insanın psikolojisi ne kadar iyiyse, ruh sağlığı ne kadar iyiyse hayatı da aslında o kadar iyi gidiyor baktığınız zaman. Diğer sağlık problemlerini de hep engellemiş oluyor sizin psikolojinizin iyi olması. Buna en basit örneği işte ne bileyim bir kalp rahatsızlığınız olsa, bir tansiyonunuz olsa Ya da Allah korusun çok böyle dert sahibi bir insan olursanız çok daha bence farklı farklı daha kronik hastalıklara da belki daha yakın ya da yatkın olabilirsiniz. Tabii ki Allah korusun diyelim, hemen tahtaya vuralım, öyle şeyler olmasın, hiçbirimiz yaşamayalım ama psikoloji çok önemli bir şey. O yüzden ben hani bahsetmeyi seviyorum açıkçası. Çünkü ben de sizin deneyimlerinizle kendimi yalnız yalnız hissetmediğimin farkına varıyorum. Aynı zamanda sizin önerdiğiniz şeyleri de denemeyi istiyorum açıkçası. Bana birçok kitap öneren arkadaşlarım olmuştu. Özellikle işte bu bilinçaltı terapi gibi. Ezgi sana önerdiğimiz kitapları alıp okuyor musun diye. Hayır. Henüz alıp okuma şansım olmadı ama bu demek değildir ki başlamayacağım. Kendimde neyi deneyimliyorsam, kendimde neyi keşfediyorsam sizinle de bu süreçte bunları paylaşmak istiyorum. O yüzden psikolojik olarak böyle bir dönemdeyim şu anda. Tam böyle mevsim geçişi. Biraz böyle kendimi salsam salarım. Açık ve net salarım yani. Örneğin bu hafta sadece 3 gün spor yapabildim. Normalde biliyorsunuz 5 gün 6 gün spor yapmayı hedefleyen ben. Bu hafta sadece 3 gün spor yapabildim. Yalan değil, tam hani bir gün yürüyüş yaptım, onu sayma da. Gerçi onu da say, hadi 4 gün diyelim ama yani olması gereken aslında olan gibi bir şey oldu. Kendimi sıkmıyorum daha önceki gibi. Eskiden olsa belki bırakırdım. Bu hafta zaten çöp oldu. Bu hafta işte şu kadar spor yapman gerekirdi ya da şu kadar yemen gerekirdi. Zaten bunun dışına çıktın, o yüzden bu haftayı kendine izin ver. Eskiden böyleydim ben, biliyor musunuz? Eskiden vazgeçmek için ya da motivasyonumu yitirmek için çok ufak bir talihsizliğin diyeceğim başıma gelmesi yeterliydi bu süreçte. Ama artık öyle yapmıyorum. Sizinle birlikte öğreniyorum öyle yapmamam gerektiğini. Belli kalıpların içine girmeye çalışırsam bir aksilik olacak ve o kalıplara giremeyeceğim ya da o kalıplara sığamayacağım. Ondan sonrasında tekrar hep bir kısır döngünün içinde bulacağım kendimi. Kendimi motive etme ihtiyacı hissettiğim için bazen YouTube'dan bir şeyler izlemeyi seviyorum. Bazen de böyle Instagram'da ya da diğer sosyal medyalarda gördüğümüz bu değişim şeyleri var ya, işte atıyorum 30 kilo vermiş, 40 kilo vermiş, 50 kilo vermiş insanların hikayelerini dinlemeyi ya da onların bu süreçte yaşadıkları deneyimleri dinlemeyi çok seviyorum. Motive olmaya ihtiyacım olduğu bir dönemdeyim belki de ve sizi de motive etmek istiyorum. Siz de beni motive edin istiyorum. O yüzden böyle bir mukbang videosu çekmek istedim. Şimdi kiloluyken yaşadığım böyle diğer sıkıntılı durumları zaten daha önce defalarca soru cevap videolarında ve diğer vloglarımın içinde sizinle hep çoğunu paylaştım. Taciz gibi ya da işte ne bileyim ilkokuldayken yaşadığım zorbalıklar gibi. Ama şeyi fark ettim. Size hep dış etkenlerin benim psikolojimde yaratmış olduğu şeyleri anlattım. İşte okulla, şununla, yani hep bir X dışarıdan bir Etkenin bende yaratmış olduğu travmatik durumları her zaman sizinle paylaştım. Ve aslında kendi içimde kilolu olmanın ya da zayıf olmanın bana nasıl hissettirdiğini hiçbir zaman sizinle paylaşmadığımı fark ettim. O yüzden bu videoda biraz bundan bahsetmek istiyorum. Az önce de kameranın kartını değiştirirken açıyı <laughs> biraz bozmuşum. Çok güzel. Önce kiloluyken hissettiklerimden bahsedeceğim size. Mesela şu anda bir kilom var biliyorsunuz. Zayıflamaya devam ediyorum bu arada. Her geçen gün biraz daha sabahları uyanıp özellikle aynaya baktığımda karnımın biraz daha indiğini, işte şuradaki kemiklerimin biraz daha görünür olmaya başladığını ve yüzümün her geçen gün biraz daha küçüldüğünü kendim birebir görüyorum ve kıyafetlerimin de artık bir artık bol gelmeye başladığını deneyimleyebiliyorum ama ben bir video yapmıştım. Birlikte fasıl gecesine hazırlanalım diye bir video yapmıştım. Ve bu videonun sonunda da işte sizinle birlikte kombinimi seçmiştik. Altıma işte yazın Defacto'dan aldığım mom jeans'i ve üstüne bir crop giymiştim. O mom jeans bana tam oluyor. Gayet yüksek bel, çok sıkı olmayan bir kot. Zaten biliyorsunuz kot giydikçe esneyen bir şey. Ama ben bu zayıflama challenge serisine başlamadan önce o fasıl gecesine gittiğimizde biz bayağı bir şeyler yedik içtik. Ana yemek yendi, mezeler yendi. Biraz alkol de alındı tabii ki. Fasıla gidiyoruz sonuçta. Ve ben gecenin sonunda o kadar şiştim ki ve o pantolon beni o kadar sıktı ki arkadaşlarımız yanımızda olmasına rağmen rica ettim, eve gidebilir miyiz dedim. Ben hemen yukarı çıkıp üstüme daha rahat bir şey giysem ve gelsem olur mu dedim. Yani kiloluyken yaşadığım sıkıntılardan biri benim için buydu. Evet, belki çok kişiye göre çok basit bir şey ama ne olacak, işte altınızda arabanız var, gitmişsinizdir 2 dakikada değiştirip. Hayır yani öyle değil. Neden diğer arkadaşlarım, neden mesela arkadaşım da yanımdaydı, kız arkadaşım Gözde, neden Gözde'nin böyle bir talebi olmadı ki o da gayet tam üstüne oturan şeyler giymişti, öyle çok rahat giyinmemişti, oldukça şık giyinmişti yani. Başka bir arkadaşımızla olsaydık eminim onların da böyle bir talebi olmazdı ama ben kendimi hiç rahat hissetmedim. Çünkü bilmiyorum, belki diğer arkadaşlarım daha az yedi. Belki ben o gece daha fazla yedim. Onu da bilmiyorum. İkincisi size çok saçma gelebilir ama bir şey daha söyleyeceğim. Ben bunu direkt kendim deneyimlemiş biri olarak söyleyeceğim üstelik. Hani size hep diyorum ya, işte ben daha önceden 35 kilo verdim, zayıfladım, 62 kiloya kadar düştüm. Hatta bütün gardırobumu yeniledim falan diye. Siz yaşadınız mı aynı şeyi bilmiyorum, soruyorum. Özellikle şehirler arası otobüslerde benim hep gördüğüm bir kız tipi vardır. O koltukta o kadar rahat uyuyor ki dizlerini böyle burasına kadar çeker, şurasına kadar şöyle çeker, bakın birleştiremiyorum şu an. Şurasına kadar şöyle dizlerini çekip Şöyle kapşonunu kapatıp kollarını da böyle yapıp o küçücük koltukta sanki kendi yatağında uyuyormuş gibi kulağına da kulaklığını takıp kafasını böyle cama dayayıp uyuyan tipler vardır ya. Benim için o o kadar önemli bir şey ki. İşte bakın çok saçma gelebilir, hani zayıfladığımda bunu deneyimlemiştim ve tekrar deneyimlemek için sabırsızlanıyorum gerçekten. Çok basit bir şey gibi görünebilir ama bilmiyorum ya. Böyle hani o zayıf, o kadar zayıf ki hani anlatabiliyor muyum? Bacaklarını böyle yapabiliyor ve bacağını dayıyor ön koltuğa. <laughs> Karnımdan şu an şey olamıyorum yani, anladınız mı? Şöyle arkaya yattım direkt yani. Anlatabildim mi demek istediğim resmi? Şeydeyken deneyimlemiştim onu. Yine annemlerin yanından dönerken uçakla dönmüştüm ama uçağın koltuğunda bunu deneyimlemiştim. Ve biliyorsunuz uçakların koltukları bir tık daha dar ve küçük oluyor. Öyle yapmıştım ve çok mutluydum. Mutluluktan uyuyamamıştım. Yani biraz uyuyayım ya, kestireyim falan diye geçmiştim. Otomatik olarak öyle bir pozisyon alma ihtiyacı hissetmiştim. Ve mutluluktan uyuyamamıştım biliyor musunuz? Böyle kendime bakıp bakıp, böyle bacaklarıma bakıp bakıp o kemiklerimin birbirine değdiğini hissetmek bana çok tuhaf geliyordu. Gerçekten istiyorum böyle şeyleri tekrar yaşamayı. Ben bu arada hafta içi size çok güzel bir video hazırlıyorum arkadaşlarım. Umarım seversiniz. Çok böyle detayını vermeyeyim, belki söylerim. Dışarı işte bir yere gideceğim. Hava da böyle biliyorsunuz bir güneşli bir şey, kapalı falan. Hazır dedim yani güneşliyken şu yaz böyle tam bitmeden son bir kez şu bizim şortlar var ya bu havada. O şortlardan birini giydim. Altıma da böyle high school çorapları var ya işte. Beyaz göstermiştim. Avokadolu var, Powerpuff Girl var falan. Öyle çoraplardan giydim beyaz. İşte büyük spor ayakkabı. Üzerime de işte sweatshirt giydim. Crop sweatshirt falan. Gayet tatlı bir kombin oldu bence. Havaya pek uygun olmasa da dışarıdan böyle bir gözle bakınca çok şeker, kendimi sevdim yani o halimle. Ne kadar çok böyle aşırı kalın olmasa da baldırlarım özellikle kalın. Ve böyle şort gibi şeyleri giydiğim zaman yürürken o ortası ister istemez toplanıyor yani. Ve toplanırken de <laughs> hani böyle adım atıyorum ya, çaktırmadan adım atacağım zaman bir sonraki adımım biraz böyle <laughs> genişten atıyorum ki o şortunun ortadaki toplanmış yeri o genişlikle düşsün ve düzgün bir forma geri gelsin. Yani anlatabildim bence şu an anlatmak istediğim şeyi. Hani bunun şeyle falan bir alakası yok işte. Apişeram sürtmesin diye işte deodorant sür falan. O öyle bir şey değil o. Bu tamamen kiloyla alakalı olan bir şey. Sürtme falan yaşamıyorum. Öyle bir sorunum yok zaten benim. Yazın yaşıyordum onu. O hani baldırın o lımbır lımbır kısmı yürüdükçe böyle sürtünmeden toplanıyor ya, ondan bahsediyorum işte. Uyuz oldum ya o gün. Ve o gün eve dönerken Kendime sırf bu yüzden bir tane eşofman altı aldım biliyor musunuz bir mağazaya girip. Çünkü o kadar çok toplanıyor ve insanlar bana o kadar çok bakıyorlar ki. Hani insanlar belki toplandığı için oran bakmıyordur. Muhtemelen bu gerizekalı bu havada niye şort giymiş diye bakıyorlardı %90. Tabii ki böyle uyuz uyuz bakın falan diye yapan insanlar da oluyor. Onlara hiç girmeyeceğim zaten ama. Çünkü direkt orama bakıyor karşımdan gelen. Zayıf hiçbir kızın böyle bir şey yaptığını görmedim bu arada. Hani bana diyebilir aramızda varsa zayıf arkadaşlarımız. Aa işte bende de oluyor falan. Sizde olmuyor işte. Sizde olan da bizde olan, yani bizde dediğim benim gibi olan insanlardakiyle aynı değil. Bir dilim daha kekim var ya. Bunları deyip deyip kek yemem. Ama bu sağlıklı ve küçük iki dilim. Yani bir şey olmaz. Bu arada konuyla alakasız bir önceki videomda sağlıklı tarifler veriyorum diye bazılarınızla hararetli bir konuşmanın içine girdik. İşte yediğim şeylerin ne kadar sağlıklı görünse de kalorisinin yüksek olduğuyla alakalı. O çok kalorili gerçeğini yesen falan filan öyle bir şey yok. Saçmalamayın yani. Bir tabak mantı yememle, normal tereyağlı şeyli mantı yememle, yulaf mantı yemem bir mi sizce? Yapmayın. 5 yemek kaşığı yulaf, bir dilim ekmeğe bedel. Bu bilgiyi de alın, <laughs> ne yapıyorsanız yapın. Oraya koyduğum yağ da şu kadarcık yağ. Şu kadarcık. Neyse, konuyla alakası. Zaten konuşmuştuk. Sizi seviyorum bu arada. Sakın, yani konuşuyoruz. Nasıl siz kız kardeşinize çemkirmiyor musunuz ya? Ya da o size çemkirmiyor mu? Öyle görün beni. Çay mı alıp gelsem? Neyse, üşendim şu an gitmeye. Dedim ya işte bugün dışarıdaydık falan. Evden çıkmadan önce işte giyindim. Bu arada yine aynı kot pantolonu giydim. Çünkü yeni bir kot almam lazım. Şu an üstüme olan kotum o. Diğer kotum bol geliyor. Zaten başka da yok. Çok zayıfken giydiğim kotlarım var. Aa, bana Stella abla bir tane kot pantolon bırakmıştı. 40 beden. O olur mu acaba bana? Bir deneyeceğim onu ya. Bir saniye. Siz görmeyin de ben bir deneyeceğim onu. Bir dakika, merak ettim. Arkadaşlar hiç denemeyeyim. Çünkü 40 beden bile değilmiş bakın. 38 beden. Neyse yani işin özeti bir tane kotum var. Neyse bugün o kotu giydim yine. Üstüme işte crop bir tişört giydim. Onun üstüne işte ceket giydim falan. Aynada kendimi beğendim yani evden çıkarken. Dedim tatlıyım ya, kötü değilsin falan, iyi gidiyorsun. Mal mal hareketler yaptım kendime. <laughs> Dışarıdayız ya böyle işte dolaşıyoruz. Üst baş falan bakıyorduk Kerkayas'a. Bir tane mağazaya girdik. Mağazanın içinde bir tane boy aynası var. Şimdi boy aynasının önünden geçerken kendimi gördüm. Bir daha şöyle baktım. <laughs> <laughs> Beğenmedim ya böyle dışarıda kendimi görünce. Göbeğim falan böyle geniş. İşte tişörtüm crop ama yandan dönünce göğüslerimin yüksekliğinden, işte büyüklüğünden havada duruyor falan. Yanaklarım böyle bir şişiko. <laughs> Ve böyle bir beğenmiyorum kendimi. Dışarıda bir mağazaya girip de boy aynasında kendimi öyle görünce beğenmiyorum kendimi. Ama evden çıkarken evde baktığım aynada beğeniyorum. Yani evdeki aynalarda ince göstermiyor sonuçta. Aynı ayna. Size de oluyor mu aynısı? Ben de hep böyle oluyor biliyor musunuz? Ne kadar özgüvenli hissedersem hissedeyim, dışarıda bir aynada kendimi gördüğümde beğenmiyorum niyeyse. Bizim evimiz 6. kat, 5. kat ve asansör yok. Ve 3. katta falan nefes nefeseyim. Kerkayas'la çıkıyoruz mesela, bir de beni sinir ediyor. Çıkıyoruz zaten ben <laughs> zaten nefes nefeseyim, anladın mı? Bir de sohbet falan ediyor benimle. Gayet o da kilo almış mesela, onun da kilo vermesi lazım. Tabii ki o kadar aşırı bir kilosu yok ama göbeği falan bayağı var onun da. Neyse bana şimdi ben her gün inip çıktığım için alışığım. Böyle boğasım geliyor yani o anda, anlatabiliyor muyum? Bir şeyler soruyor. O da mesela, onun mesela nefesi böyle bir... <laughs> Ben böyle nefes alıyorum. Tatlım işte baksana şunu gördün mü falan. Çıkmaya devam ediyoruz. Ben diyorum, bir sus artık, sus. Eve çıkın böyle göster. Ne göstereceksen lütfen ya, nasıl konuşabiliyorsun şu anda? Zayıfken ben de öyleydim arkadaşlarım ya. Zayıfken tek nefeste çıkardım böyle. Gelirdim. Hiç de yorulmadım falan. Böyle geziyordum ya. Tamam hani kilo veriyoruz ama sonuçta şu an hala kilolu muyuz? Kiloluyuz yani. Mesela beni şu anda bile daha mutlu etmeye başlayan en önemli şey şu. Bakın şu var ya şu. Bu böyle buraya kadar gidiyor zaten. Bunu görmek beni çok mutlu ediyor. Mesela şu an tabii şöyle durduğumda çok belli olmuyor ama hafif şöyle bir kolumu şöyle falan yapsam. <laughs> Yani çıkmaya başladı yavaş yavaş şu kemikler. Bunlardan ben kilo aldığımı ve kilo verdiğimi anlayabiliyorum. Ben zayıfken 62-63 kiloyken bilgisayarımda bir video çekmişim. Kendime manifesto yapıyorum. Kendime olumlamalar falan yapıyorum. Orada da böyle saçımı yeni kestirmişim falan. Koyacağım. Hatta buraya koyayım. İzleyin gelelim hani.
Evet, Ezgi. Bugün 1 Kasım 2020. En son tartıldığımda 64 kiloydum. 5 kilo civarı bir kilo kaldı vermek istediğim. Ve evet, saçlar da artık yok. Saçları da yeni kestirdim. Bence yakıştı bana bu saç. Daha böyle havalı, daha modern bir görünüme ulaştım. Yani şimdi artık hani şöyle kastığım zaman kemiklerim böyle çıkıyor. Normal durduğum zaman da Şunu bir çıkarsam. Umuyorum öyle bir şeysindir ama üst kısım bence okey. Kollarım falan böyle. Evet.
Gördünüz mü? Az kaldı bence o Ezgi'ye. Tartılmadım henüz. İstanbul'a geldiğimden beri 2 haftadır tartılmadım. Yani hafta içi tartılırım büyük ihtimal. Belki salı günü falan tartılırım. O Ezgi'yi mesela çok özlüyorum. Gösterebildiğim kadarını göstermişimdir diye tahmin ediyorum. Bir kere çok geç yoruluyordum. Enerjim hiçbir zaman bitmiyordu. İkincisi tabii ki giydiğim her şeyin bana yakışıyor olmasıydı. Kendime yeni bir şeyler çok almıyordum zayıflıyorum falan diye ama işte zayıfladıktan sonra ilk işte böyle mağazaya gidip beden bilmiyorum. Yani çok çok değişik bir duyguydu biliyor musunuz? Ben hep 44 beden, 46 beden falan giyiyordum kiloluyken. Şimdi mağazaya girdik, kot pantolon alınacak bana. Soruyor kız. Diyor ki işte merhaba, nasıl yardımcı olabilirim? Hiç unutmuyorum, mavi cinse girmiştik. Dedi ki kaç beden bakıyorsunuz? Bedenimi bilmiyorum. Ve böyle hani insanlara söyleyince insanlar inanamıyordu. Böyle hani bakıyorlardı. Ben kilo verdim de işte 35 kilo kadar verdim. Kız böyle şoka girdi. İnanamıyorum ya işte sizi tebrik ederim. Çok büyük bir başarı falan filan. Kız böyle inanamamıştı. Kız böyle baktı. 26-27 falan dedi, tamam mı? <laughs> Ben böyle mümkün değil diyorum ya. Mümkün değil. Hani kot bedenim benim kiloluyken 33, 31 falan. 30 olmazdı zaten. 32, 33 falandır yani benim kot bedenim kiloluyken. Hem 27'sini getireyim dedi, hem 26'sını getireyim. Siz ikisini de deneyin, ona göre ilerleyelim. İşte 26'sı bir tık sıkı olmuştu. Biraz daha bol durmasını istediğim için işte 27'sini almıştım. Ve kendimi böyle kabinden çıkıp aynaya baktığımda inanamadım biliyor musunuz? O duyguyu bak hiç unutmuyorum. Nasıl dedim ya? Ben nasıl bu hale geldim dedim ya. Hani mümkün değil, anlatabiliyor muyum? Mümkün değil. Arkadan bir bakıyorum kota, yüksek bel çok güzel görünüyor. Önden bakıyorum hiç çıkan bir yer yok. Jilet gibisin ya, anladın mı? Bacaklar dümdüz. O kadar mutlu olmuştum ki. Normalde hani zayıf insanlar oversize şeylere büyük beden alırlar ya, işte büyük bol salaş dursun diye. Ben small alıyordum bol dursun diye. Mesela şeyi giymeyi çok istiyorum. Bir tane ben deri bir etek almıştım kendime zayıfladığımda. Hatta bununla birlikte almıştım. Bu işte oversize. Bu hatta size göstereyim bunu. Small olması lazım bunun. Aynen bakın Trendyol'dan almışım. Small. Yani şu anda da hani böyle şeyler oluyor bu arada. Kalıp olarak geniş kalıplı bir kazak. Bunu hani L alsan ya da M alsan daha bol durur falan. Bir şarkıma klip çekmeyi çok istedim. Hep bir aksilik oldu, çekemedim diyordum ya.
Klip çekimi için almıştım o deri eteği ve bir kere bile dışarıda giymedim, biliyor musunuz? Hala dolabımda duruyor. Onu ben bu kış giymek istiyorum ya. Oturduğum zaman rahatlıkla bacak bacak üstüne atabilmeyi özledim. Şu anda bacak bacak üstüne atabiliyorum ama tam olmuyor yani. O alt pazı var ya, alt baldır. O alt baldır böyle çıkıyor yani. O gitsin artık. Yani genel olarak böyle. Biraz hem sizi yoklayayım istedim. İçimi dökeyim istedim size. Ve size de bana da bir motivasyon gibi olsun istedim. Kendinizi motive etmek için neler yapıyorsunuz? Bazılarınız vardır eminim içinizde. İşte bu zaten çok eskiden gelen bir şey. İşte eskiden zayıf halin varsa o zayıf halinin fotoğraflarını çıkartıp buzdolabının üstüne asmak ya da görebileceğin gardırobunun üstüne asmak gibi. Ben böyle şeyler yapmadım. Benim işte dedim ya, bu videoda da koymuş olmam lazım. O videoya ara ara açıp ben bakmayı seviyorum. O halimi görmeyi seviyorum. En büyük artık motivasyon kaynaklarımdan biri sizsiniz. Sizinle konuşmak, sizin beni desteklediğinizi görmek gerçekten beni çok motive eden bir şey. Kendim için tabii ki öncelikle zayıflamayı istiyorum. Terapiye başlamayı istiyorum ama zayıfladıktan sonra başlamak istiyorum bu sefer. Çünkü şu anda kilo verebiliyorum zaten. Diyetisyene gitmek şu anda önceliğim olur yani. Yani ben böyle düşünüyorum. Bana mutlaka yazın kendi deneyimlerinizi, kendi düşüncelerinizi. Benim kekim de bitti, çayım da bitti, susadım. Şimdi içeri gideceğim, su içeceğim. Ondan sonra da bu videonun editini yapıp uyurum zaten. Hafta içi size çok güzel videolar yetişeceğim. Ben kendimi bir de bu hafta biraz sıktım bebekler. Dedim ki ben bu hafta 3 tane video atacağım. Ve yine 2 tane atabildim. Salı atacaktım, Perşembe atacaktım ve pazar atacaktım. Perşembe gününün videosunu yetiştiremedim. Belki önümüzdeki hafta söz vermeyeyim ama yapabilirsem, becerebilirsem belki 3 video atarım. Siz de bu süreçte bana destek olmak isterseniz diğer yüklediğim ve izlenmeleri düşük olan birkaç videom var. Kaçırdığınız bir video varsa o yüzden gidip kanala bir bakın derim. Onun dışında tabii ki yorum yazın. Beni Instagram'dan takip edin. Artık bunları biliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Ben gideyim bir bardak daha çay içeyim. Siz de kalkın bir çay için, kahve için, bir şey için. Su da için bol bol. Ben bugün sporumu yaptım. Yapmadıysanız pazar günü de sporsuz geçirmeyin derim. Ben çünkü yarın sabah erkenden spor yapmak istiyorum. Bir sonraki videoya kadar kendinize de çok iyi bakın. Sizi çok sevdiğimi de unutmayın. Hepinizi kocaman öpüyorum. Hoşçakalın.
Gelip geçicidir tüm zevkler, hevesler.